D J Yusuf Istanbul Production Music. D J Yusuf Istanbul Production.
Gördüğünüz gibi evimi düzelttim. Müzik kutusu yaptım. T N T yaptım. Zindan buldum arkadaşlar. Böyle tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Geri taktık. Niye almıyorsun lan? Evet, aldı arkadaşlar. Ee, ne yapalım? T N T'mizi boşaltalım mı? Boşaltalım diyor. Patlatalım. Bir tane var zaten. Allah patlatalım ya, ne gereği var. Alalım. Hmm. Meşaleler aldık. Meşaleleri de aldık. Evet arkadaşlar. Hop. Kapansana oğlum. Heh. Buradan atıyoruz kendimizi. Su koydum buraya. Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi işe de yarıyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Zaten bir tane T N T'm var. Onu da güzelce sizinle beraber patlatayım dedim. Bir dakika arkadaşlar. Şuraya çıkacak merdiveni hazırlayayım. T N T'mizi buraya koyuyoruz arkadaşlar. Kaçacağız. Niye patlamıyor? Şunun yüzünden mi? Patlaması lazım. Yani ne yapmam? Ananın tövbe. E alıyoruz. Koyuyoruz. Kaçıyoruz. Ama niye patlamıyor? İnelim aşağı. E sen de gel. Bir daha açık alanda deneyelim.
Diktim arkadaşlar. Taktım meşaleyi de. Hiçbir şey olmuyor. Bir dakika ya. Ben o zaman şu kızıl meşalelerin adı neydi ya? Onu yapayım. Gidelim. O meşaleler nasıl yapılıyor? Bir dakika arkadaşlar. Çıkıyoruz. Çıkalım. Bir dakika. Hmm. Görüş açısını kapatalım. Tamam. Onu bıraksanıza beni. Oo, gidiyoruz, gidelim. Açtık. Alan gibi açın. Bir dakika arkadaşlar. Hmm. Şuradan gerekli malzemeleri alayım. Nasıl yapılıyordu o ya? Böyle mi? Yo. Böyle mi? Evet böyle. Bir dakika arkadaşlar. üç, iki, on bir, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yeter bu. Çünkü bir tane T N T'miz var. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Koyalım şunu. Kızıltaş meşalesi. Alalım. Gidip patlatalım. Evet bebeğim böyle. Nereye patlatmak istiyorum? Bu olur. Dikelim şunu şöyle. Bir dakika. İlla inmem mi lazım? Evet arkadaşlar.
Oğlum, Creeper gibi patladı şu an. Buraya havuz mu yapsam arkadaşlar, ne yapsam ya? Güzel olur. Yok, ben kendi havuzumu yapayım. Şimdi ne yapalım? Havuz yapalım. İnelim şuradan. Hey dostum. Seninle sorunum yok. Şöyle bir. Çok geniş olmasın, tek kişi. Bir de arkadaşlar, ee, ben oynarken zindanda e, at eğri buldum. Bir demir bir altın at zırhı buldum. Aldım. Şimdi beyaz bir atım var. Adı Düldül. Adını koymadım. Düldül diyorum ben. İlkokullar bilmez acı. Bizi biliriz. Red Kit vardı. Red Kit kahramanımızsın. Sikerme beni. Evet arkadaşlar. Buraya bir havuz yapacağız. Gece oraya gidip uyuyalım. Yatak odamı göstereyim. Çok şey yok ama manzaram süper. Uyuyalım azıcık. Uyudu da benim uykum geldi. Gelmişken arkadaşlar balkonumu da göstereyim. Görüş açımı kapadım. Bilgisayar kasılmasın diye. One minute inelim. İnsen oğlum. Ben de dalga mı geç? Heh. Bize bir kova lazım. Kum. Hayır. Şu kovamız da vardı, bir dakika. Evet varmış. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Sınırsız su kaynağına gidiyoruz. Gidelim.
Merdiven çıkarttım arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Gördüğünüz gibi e, yapmasını da göstereyim. Mesela arkadaşlar kovayı aldık. İki tane kova lazım. İki kova su lazım. Görüyorsunuz. Ee, şunu da dolduralım. Bir kova suyu buraya, diğer kova suyu çapraza koyacaksınız. Ama alan böyle dörtlü olması lazım. Dört kare yapacaksınız. Çapraz çapraz su koyacaksınız. Biter iş. Şuradan da atlayalım. Görüyorsunuz gibi su beni itiyor. İtsin bakalım nereye kadar. Heh. Unut beni sevgilim, ben unutmuyorum. Hmm, unut beni sevgilim, ben unutmuyorum. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. O yüzden videoları birleştireceğim. En son ne yapıyorduk? Havuz yapıyorduk. Ben ne yapıyordum? Şarkı söylüyordum. Unut beni sevgilim, ben unutmuyorum. Hmm, şuraya yapalım. Sınırsız kaynağı. Durmadan gidip evimin çatısından alacak halim yok. Evet. Allah kahretsin. Olmayacak. Şurayı açmamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi size gösteriyorum. Bir kova suyu buraya koyuyorsunuz. Aa bir dakika, şu çalıyı alalım. Bir kova su bura. Diğer kova su da bura. Bir dakika, olmadı. Heh, gördünüz. Hayır. Evet. Hayır olmadı arkadaşlar. Bir dakika.
Şimdi göstereyim. Şunu alalım. Şimdi böyle dört kare boşluk olacak. Bir kare bura. Ee, diğer kare de yaptığınız yerin çaprazına. Evet, şimdi oldu. Görüyorsunuz. Böyle düz olursa olmuştur. Havuzumuzu yapmaya başlayalım. Şuradan. Oğlum benimle dalga mı geçin? Tamam lan. Bir kova daha. Ay lan. Evet. Bir kova. Oğlum alsana. Heh. Üçüncü etti arkadaşlar. İçine atlamamız mı lazım? Evet arkadaşlar. Dördüncü kovayı alıyoruz. Aldık. Ee, bu böyle böyle bölüyorsun. Bir kova daha. Beş etti. Dur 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 dur. Ya almamışım. Geri bırakmışım. Evet, beşinci kovamızı aldık. Bu tarafa ise şu, şu tarafa. Altıncıyı alıyoruz. Evet, aldık. Gördüğünüz gibi sınırsız. Allah Allah. Gördüğünüz gibi burada sınırsız oldu. Buradan su alır koyarım. One minute, one minute. Oğlum dönsene. Bir dakika arkadaşlar, oyunu durdurayım. Yapayım, öyle geri açacağım. Evet arkadaşlar, ee, tam bitiremedim ama yaptım. Şimdi şu bizim plaj avlumuz. Yüzmek istiyoruz. Ne yapacağız? Çıkacağız buradan. Azıcık daha gidelim. Çıkalım. Çıktık. Wow, atladık. Yüzüyoruz. Aa, bura açık unutmuşuz.
Evet arkadaşlar. Dedik biz çıkmak istiyoruz. Tamam, merdiven koyduk. Ee, geliyoruz burada, oh keyif alem, kafamızı şuraya şuraya koyarız. Çimen koydum. Süs olsun diye plaj kumu getirdim sizin için. Görüyorsunuz. Durun şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Bir dakika. Yükselelim de. Evet, tam şöyle çekelim. Çektik. F beşe basalım. Ya benim canım yüzmek istiyor ya. Yüzelim. Allah, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Yanlışlıkla. Ha, tamam oldu. Nefes nefese kalmışız ya. Çıkalım. Allah, bir dakika arkadaşlar. Ben izleyicim hacı ya. Yüzmek istiyor benim. Atlayalım. İşte nefes nefese kaldık. Çıkalım. Yatalım. Ha, evet. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Ben Deniz Sever, kanalıma